Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İran Amerika'ya el koydu. İran Limanlar ve Denizcilik İşletmeleri Kurumu Basra Körfezi'nde yedi kişiyi taşıyan bir İran gemisine çarpıp kaçtığı gerekçesiyle Lukmont Voyager adlı Bahamalar bandıralı petrol tankeri hakkında el koyma kararı çıkardığını duyurdu. Değerli izleyenler, Amerikan donanması dün İran'ın Hürmüz Boğazı'nın stratejik bölgelerinde iki petrol tankerini el koymaya çalıştığı ve tankerlerden birine ateş açtığını duyurmuştu. İran Limanlar ve Denizcilik İşletmeleri Kurumu ise bugün Amerikalı enerji şirketi Chevron tarafından işletilen Lukmont Voyager adlı Bahamalar bandıralı petrol tankerine el koyma kararı çıkarıldığını duyurdu. İran Limanlar ve Denizcilik İşletmeleri Kurumu tarafından yapılan açıklamada el koyma kararının Amerikalı şirkete ait tankerin Basra Körfezi'nde yedi kişiyi taşıyan bir İran gemisine çarpıp kaçtığı gerekçesiyle çıkarıldığı kaydedildi. Basra Körfezi'nde dört Temmuz'da yaşanan olayda yedi kişilik mürettebattan beşinin ağır yaralandığı belirtilen açıklamada, ağır hasar alan İran gemisinin sahibinin adli makamlara başvurduğu ve gemiye çarpan petrol tankerinin derhal el konulması talep edildiği ifade edildi. İran donanması tarafından takibe alınan Bahamalar bandıralı petrol tankerinin tüm uyarılara rağmen kaçmayı sürdürdüğü ve tankerin Umman karasularına girdiği aktarıldı. Kıymetli izleyenler, Amerikan donanması İran'ın Umman Körfezi'nde uluslararası sularda seyreden iki tankeri alıkoymaya çalıştığını ve bu esnada İran donanmasına ait gemiden ateş açıldığını duyurmuştu.